Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizleri sorarsanız iyi. Ev işleriyle, bahçeyle, yemekle uğraşıyor. Bugün de kabak çiçeği pişireceğim. Kabak çiçeğini doğradım. Güzel yıkadım. Seçtim, bahçeden topladım, getirdim, seçtim, yıkadım. Bir tane büyük bir kabağım vardı, onu da doğradım arkadaşlar. Şimdi de tenceremizin altını yakıp kabak çiçeği pişireceğim. Ocağımızın altını yaktım. Yarım çay bardağı sıvı yağ katıyorum. Bir yemek kaşığıyla tereyağı katıyorum. Sıvı yağımıza tereyağı kattım bir kaşık. İki tane büyük soğan doğradım. İki tane de soğanımızı katıyorum arkadaşlar. Soğanımızı iyice kavuralım biraz. Biraz kavrulsun. Dört tane de yeşil biber doğrayacağım. Sebzeleri, sebze yemeği yaparken soğanı da bir iki tane fazla olursa daha iyi lezzet veriyor. Soğanımız biraz kavrulsun.
Üç tane yeşil biber çektim. Yeşil biberimizi de katıyor. Soğanımız diri kalmasın. Azdan kavrulsun. Kavrulandan sonra yıkamış olan kabağımı da süzeyim. Onu katacağım arkadaşlar. Bu da bahçemizin kabağı. Güzel, ben bu beyaz kabakları seviyordum. Bu sene güzel verdi. Bir geçen pişirdim. Bu ikinci. Bir yemek kaşığı da salça katıyorum. Arkadaşlar salçasını da kattım. Şimdi kabağımızı katıyorum. Yeşil kabağı da şeydi, bu beyaz kabak daha güzel, onu daha çok seviyorum. Azdan kabağımız kavrulsun, çok az. Ondan sonra çiçeğini katacağım. Azdan ağzını kapatayım arkadaşlar. Çok az da bulgur alayım.
İki çay bardağı da bulgur kattık. Çok, bulgur da çok olmaz. İki çay bardağı da yeterli. Sebzesi daha çok olması iyi. Sade de pişer ama bulgurlu da pişer. Arkadaşlar şimdi çiçeğimi katıyorum. Çiçeğimi hep yıkadım, doğradım. Yıkadım çiçeğimi, suyunu da süzdüm. Şimdi çiçeğini katıyorum. Azdan da çiçeğini de kavrulsun. Çiçeğimiz artık kavrulandan sonra iki çay bardağı da bulgur yıkadım. Bulguru da ekleyeceğim. Birazdan kavrulandan sonra arkadaşlar az kaldı. Bulguru da ekleyeceğim. Şimdi bu yıkadığım olan bulgurumu da ekliyorum.
Az da bununla kavrulsun. Ondan sonra sıcak suyunu da ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kavruldu. Suyunu da kaynattım. Kaynar su. Suyunu da ilave ediyor. Çok da olmayacak. Kendiyle beraber bir olursa biraz da bulgur da var. Çeker de. Yarım yemek kaşığına da tuzunu ilave ediyor. Bir tatlı kaşığına da karabiber atıyor. Arkadaşlar yağını, tuzunu, her şeyini kattı. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Bir şeyde görüşürüz arkadaşlar. Pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz daha pişiyor. Az kaldı. Güzel her şeyini kattım. Tadı da çok güzel olmuş. Yemeğimiz de pişiyor. Arkadaşlar buradan yeni gelen abonelerime çok teşekkür ediyorum. Allah hepsine razı olsun. Ne muratları varsa versin. Hepsini de burada selam ediyorum. Ee, İstanbul'da bir YouTube arkadaşımla tanıştık. Canlı yayında. O da bana çok destek oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ona da selam ediyorum burada. Seni çok seviyor. Bana çok destek verdi. Allah işini rast getirsin. Çocuklarının gününü görsün. Ee, onun iki tane canlı yayınına katıldım. Bundan sonra seni hiç bırakmam. Canlı yayınına hep katılırım. Çok abonelerime çok yardım oldu. Sağ olsun, Allah işini rast getirsin. Buradan selam ediyorum ona da. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Yemeğimizin altını söndürüyorum.
Kabaklı çiçek yemeğimiz pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bu şimdi dinlensin. Bunu biraz sonra akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi geçenki yaptığım o pestillerimi onları hep şimdi bu pestillerimizi de arkadaşlar hep güzel keseceğim. Bu saklama kaplarına bunları hep dondurma kaplarıydı. Yıkadım, temizledim. Bunları hep dilim dilim keseceğim. Şunlar sarı erikten, şunlar kırmızı erikten, içi fındıklı hep. Böyle bunları hepsini keseceğim arkadaşlar. O saklama kabına buzdolabının alt gözüne, dondurması yerine değil, alt gözüne yerleştireceğim. Kışın günü gelen misafirlerimiz olsun, çayların yanında, aynı çerezlerin yanında böyle arkadaşlar içleri de hep fındıklı. Böyle kupkare kesiyor. Sırasının üzerine dizeceğim. İçinde fındıklarına bak arkadaşlar. Yapınca her şey oluyor işte. Geçen topladım. Hepsini de pestil yaptım. beş altı şişe reçel yaptım. Bir şişenin birini bir kızım aldı. Birini gelin aldı. Kırmızı reçel bak arkadaşlar, daha güzel bir şey eriyor. Böyle.
Yine kapağını da kapatacağım arkadaşlar. Buzdolabının alt gözlerine soğukta bir şey olmaz. Orada dursun. Hatta geçen yaptığım iki tane böyle daha gene buzdolabının gözünde bir sarı erikten, bir kırmızı erikten. İçlerine fındıklarına bakın arkadaşlar. Güzel oldu. Ben, ben seviyorum. Türkiye'de gelirken kendimize yük yapıp getireceğimize bir sürü erik vardı. Onlar hepsini güzel değerlendirdim. Daha çok biraz bunları da yerleştireyim. Şekerli lokum yiyeceklerine güzel bir maya hoşu. Buna katmadım. Bu sade. Buna bir şey katmadım. Fındık katmadım. Bunu var mı yerleştirsin? Sade bunu yerleştireyim. Bir fındıklıya bakalım. Bir de sade bakalım. Bir buna hiç fındık katmadım. Bunu sade yaptım. Bu buraya bir yaşadı. Daha yorgan sırınacak. Yorgan da sırmadım. Yorgan sırayacağım. Yünü yıkadım. Metilimi de yıkadım, hazırladım. Bir fırsatım da olmuyor videolardan. Arkadaşların canlı yayınlarına katılıyorum. Arkadaşlar böyle. Onlara da bir tane, iki tane daha ayarlarım.
Değil arkadaşlar, hepsini de kattım. Dört tane. İki, üç tane. İki de içeride var. Beş tane kutu. Arkadaşlar bunları da bak buzdolabının gözünden çıkarttım. Bunlar bak biraz gene hafif güzel kuruttum. Bunlara bak. Sertçe buzdolabının gözünde, alt gözünde de buraya eksik geçen kızlar yediydi. Bunları buzdolabının gözünden çıkarıyorum bak nasıl sert. Hiçbir şey olmaz. Şunun üstündeki şimdi şey eksik durum. İki üç tane var. Arkadaşlar beş tane kutularını böyle doldurdum. Şu onlara da bir kutu daha ayarlayayım. Bunları buzdolabının gözüne koyacağım. Buranın da bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Serbest Yemek kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Herkese selam buradan. Yeni gelen abonelerime çok çok teşekkür ediyorum. O bana yardım eden İstanbul'da kalıyormuş. Koça sar yok, çorulmayayım dedi. O arkadaşa da selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.